Merhaba değerli dostlar. Ben Fatih Altınbeyaz. Bu akşam sizlerle 40'ın üzerinde kitap yazmış, 60 yıla yakın gazetecilik faaliyetinde bulunmuş, köşe yazmış, 60'lı yıllarda meclise girerek oradaki şiddetli tartışmalarda Adalet Partisi milletvekillerinden gerçekten sağlam bir dayak yemiş. O dönem itibariyle Mehmet Ali Aybar'ın önderliğindeki partide gerçekten fırtına gibi esmiş. Sonraki yıllarda Milliyet gazetesindeki yazılarıyla belki de halkı yönlendirmiş. Orhan Pamuk'un Kara kitabının Celal Salih'ine ilham olmuş. Sonraki yıllarda da Özal'la birlikte hareket ettiği için biraz böyle savrulduğu söylenen Çetin Altan'ın yazıya bakış açısını, bizi yazı konusunda nasıl yönlendirdiğini konuşacağız. Beyoğlu'nda bir otelin lobisinde Yaşar Kemal, Orhan Pamuk ve Çetin Altan denk gelirler. Tabii orada biraz böyle Orhan Pamuk onlara mesafeyle yaklaşır. Çünkü aralarında edebiyatla ilgili, hayatla alakalı dünyanın gidişatı üzerine şiddetli bir çatışma, tartışma vardır. Çetin Altan kendisini gerçekten sağlam bir şekilde savunur, bir şekilde farklı argümanlar bularak muhalefet eder. Orhan Pamuk da orada biraz böyle farklı durur, mesafeli yaklaşır. Aman aralarında bir sorun çıkacak, daha da olay büyüyecek diye diken üstünde oturur. Sonrasında da bir işi olduğu sebebiyle oradan kalkar gider, onları baş başa bırakır. Ertesi sabah Yaşar Kemal Orhan Pamuk'u arar ve görüyor musun Orhan nasıl da şiddetle hareket ediyor, kendini bir şekilde fikri olarak savunuyor, Allah'tan romanı o kadar ciddiye almadı diye böyle bir serzenişte ya da latifede bulunur. Şimdi benim de işte 2009'lu yıllarda yazmaya başladığımı öğrenen bir büyüğüm gerçekten işimin çok zor olduğunu, çünkü bir Altan ailesinden olmadığımı, öyle bir ailede doğmadığımı, her ne kadar Batı Anadolu'nun güzide illerinden birisi olsa da Aydınlı olmamın da taşra sayılacağını, bu yüzden çok çalışmam gerektiğini söylemişti bana. Onu da şimdi hatırladım. Ve gerçekten bu akşam işte Çetin Altan'ın tavsiyeleri ışığında bir video yapmaya çalışacağım. Belki de ikinci bir videoda gelebilir çünkü sizi de sıkmak istemiyorum. Evet.
Edebiyat bir anlatım sanatıdır. Gözlemlerle övgülenir. Harfler aracıdır. Bu sanatı yaparken ona bir artı getirmek zorundasın. İyi yazar, iyi şiir bilir, şiir sevendir diyor. Gerçekten bir cümle içerisinde çok farklı noktalara değinmiş. Ben de katılıyorum buna. Gözlem çok önemli. Bir yazarın kendini beslemesi, farklı disiplinlerden ve şiirden beslenmesi çok önemli. Kendisini hayata hazırlarken, yazarlığını bir şekilde bir adım daha öteye götürürken bunlar önemli. Ne demiş burada? Gözlem demiş, harflerin aracı olduğunu söylemiş ve sen o işi yapıyorsan o yazdığın şeyi senden başka kimsenin yazamamasını söylemiş belki de. Çünkü oradaki artı değer getirmek de bunu açıkçası ifade ediyor. İnsanın içi kozmozdur. Ressam ya da müzisyen senin sezip de anlatamadığın şeyleri anlattığı için o eseri seversin. O yüzden okuyucu da yazının bir parçasıdır. Şimdi Orhan Pamuk'un hep şöyle dediğini duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur. Ben bir kitap yazayım da işte o kitabı benden başka kimse yazmasın. Ya da benim yazdığım kitaplar gibi romanlar yazılsın da ben de onları okuyayım, aynı zamanda okutayım gibi yaklaşımının olduğunu okumuştum ben de, dinlemiştim ya da. Gerçekten okur da bu işin parçasıdır. İşte hep söylemiştik, konuşmuştuk. Okuru o metnin içine, romanın, hikayenin, öykünün arasına katmak zorundayız. Her şeyi söylemeye çalışarak, yazar olarak her şeyi ifade etme gayretinde olarak bir şekilde oradaki yazarın hakkını gasp etmememiz lazım diye düşünüyorum. Evet. Çocukluğunda beğenilmemiş kişiler çoğunlukla sanatçı olur. Çocukluğunda beğenilmemiş kişiler çoğunlukla sanatçı olur. Amaç ilgidir. Mutlu ve başarılı olmak aynı yoldan geçmez. Ya mutlu ya da başarılı olursun. Mutlu adam neden kendini beğendirmeye çalışsın demiş, buradaki bir soruyla bitirmiş olayı. Elbette ki biraz böyle sanatın mutsuz bir çocuklukla ilgili olduğunu söylüyorlar. Fakat benim bu konuda katıldığım noktalar var, katılmadığım yerler de var. Gerçekten iyi bir ailede yetişmiş, her türlü imkana sahip, bununla birlikte ailesi tarafından da sevilmiş, ona değer verilmiş, iyi okullarda okumuş insanların da sanat camiasında, edebiyatta yer aldığını biliyoruz açıkçası. Evet.
Klasikleri bileceksin. 17. yüzyıl Fransız klasikleri, Yunan klasikleri insanlığın ortak lezzetini yakalamışlardır. Bunu ıskalıyorsan neyi kaybettiğinin farkında değilsin. Bu gerçekten sanatın içinde olan bir yazar için, kendisini bu yönde ifade eden bir muharrir için önemli noktalardan bir tanesidir. Evet, Rus klasikleri, Fransız klasikleri ya da Yunan işte klasikleri, o dönemi anlatan romanlar, anlatılar, hikayeler, öyküler, yazılar bizim için çok önemli. Onları dönüp dönüp okumaktan başka çaremiz yok. Burada doğdun ama dünyada yaşıyorsun. Onun parçası haline gelmen lazım. Dünya edebiyatla haşır neşir dünya edebiyatıyla haşır neşir olmak lazım demiş yazarımız. Elbette ki buna katılıyorum. Evet, dünyada şu anda edebiyatla ilgili neler olup bittiğini söylemekle, araştırmakla, merak etmekle birlikte yine aynı şekilde kendi kültürümüz içerisindeki değerli yazarların yaptıklarını, yapmaya çalıştıklarını, şu an yaşamayanların bile bir şekilde edebiyata, romana, hikayeye, öyküye nasıl katkıda bulunduklarını bilmemiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü biraz böyle o dönemin yazarlarında Çetin Altan da bunlardan bir tanesi, biraz böyle batıya karşı farklı yaklaşıyorlar. Batıyı övüp kendi kültürümüzü, doğuyu yadsıyorlar diye düşünüyorum. Bu konudaki dengeyi sağlamak zorundayız. Evet, Victor Hugo 20.000 kelime, Shakespeare 40.000 kelimeyle yazar. Parlamentoda halk da 400 kelimeyle konuşur burada. Gazeteler 800 kelimeyle çıkar. Sen 7000 kelimeyle yazdın mı anlaşılmaz hale gelirsin. Ama Türkçe'de 45.000 kelime var. İngilizce'de 120.000 kelime. Türkçe bu gidişle 100 yıl içinde silinmeye mahkum bir dil. Bunları bilmezsen avutursun kendini yazarken demiş yazarımız. Şimdi bir öngörüde mi bulunuyor? Gerçekten bir kehanet mi? Ya da biraz böyle kötümser mi yaklaşıyor olaya bilmiyorum. Fakat 100 yıl çok bir zaman değil. Yani evet, bir nesli, o dönemin kuşağını kapsıyor ama geldiği zaman silip süpürür diye düşünüyorum. O yüzden benim de videolarım var biliyorsunuz. Dilimize sahip çıkmalıyız. Bu İngilizcenin hegemonyasından kurtarmalıyız diye düşünüyorum. Elbette ki hep söylediğim, İngilizce öğrenmek başka bir şey, Türkçeyi korumaya çalışmak, kurtarmaya çalışmak bambaşka bir şey. Evet.
Bunların hiçbirisi yazar olmaya yetmez. Yaşar Kemal bunları bilmez belki ama folkloru en iyi yazan adamdır. Yani biraz böyle burada Yaşar Kemal'e çattığı belli. Yani onun mektepli değil de alaylı olduğunu söylüyor, söylemeye çalışıyor. Ama buradaki Yaşar Kemal'in en büyük farkı bizi iyi tanıması, ülkesini iyi tanıması, folklorunu bilmesi, halkını tanıması ve o dönem içinde daha evvel de söyledim bunu size, Abidin Dino'dan, Güzin Dino'dan el alması. Gerçekten bu iki insanın Yaşar Kemal'i fark etmeleri, onu tespit etmeleri, onu bir şekilde hayata karşı yönlendirmeleri ama Yaşar Kemal'in de farkını bilmeleri, görmeleri, tespit etmeleri. Evet. Çiçek de botanik bilmez ama ne güzel açar değil mi? Yazar edebiyat hocası değildir. Yaratıcılık başka bir güç. Elbette ki yine son işte izlediğim videoların birisinden aklımda kalmış. İnsanın beyni de, Sinan Canan Hoca da söylüyor bunu, beyni de geliştirilebilir. Biraz böyle aynı mide gibi genişletilebilir. Bir şekilde insan hayal kurarak, daha fazla hayal kurarak yaratıcılığını geliştirebilir, değiştirebilir, dönüştürebilir, haznesini açabilir diye düşünüyorum açıkçası. Evet. Yalnız yazıdan para kazanan kaç adam var Türkiye'de? İşin içine girince görürsün neyin ne olduğunu. Sonra bekle teyzenin mirasını demiş. Elbette ki Çetin Altan'ın sivri bir dilinin olduğunu biliyoruz. Ben kendisini biraz böyle William Faulkner'a benzetirim. Onun da böyle farklı yaklaşımları, hazır cevaplığı vardır. Kendisini bu şekilde ifade eder. Elbette ki hayal görmememiz gerekiyor. Türkiye'nin durumu bu. Çetin Altan'ın döneminde de aynıydı. O ek iş olarak gazetecilik yapıyordu. Belki de ona kalsa, para kazanabilse sadece kendisini yazıya adardı. Benim hep tekrar ettiğim bir şey bu. Ama Türkiye'de böyle bir durum yok. Belki ileriki zamanlarda olur ya da hala olduğunu göremiyoruz. Çünkü yine sosyal medyadan, yine farklı işte kanallardan farklı videolar, farklı yazılar yapanlar, üretenler, içerik üretenler para kazanıyor. Bu belki de biraz böyle yazarın talihsizliğiyle alakalı diye düşünüyorum. Sanat, düşünce ve bilimle gelişir insan.
Laboratuvardan geçiremediği bir konuyu zihin ve estetikten geçirmeli sanatçı. İnsanlığın merakı sanat, düşünce ve bilimdir. Bunlara meraklı değilsen hazineden geçiniyorsun, mesleğinin evrensel boyutu yoksa olmaz demiş. Elbette ki insan kendisini, mesela ben kendi adıma konuşayım. Evet, bir Aydınlı olarak taşradan gelmiş bir yazar adayı, yazar olarak kendimi daha iyi ileriye taşıyabilmem için yerelden evrensele doğru gitmem gerektiğini kendime söylemeliyim. Bu uğurda çalışmalar yapmalıyım. Gerçekten bir adım daha ileriye gitmek istiyorsam her gün kendi hayatımdan feragatta bulunmalıyım diye düşünüyorum. Evet, burada altını çizdiği nokta yazarın sanatın içinde olması, edebiyatla, diğer yazarlarla, farklı disiplinlerle irtibat içerisinde olması, kendini güncellemesi, kendisini yarına taşıyacak argümanlar bulması diye düşünüyorum açıkçası. Başka yazarların hayatını incelemiş adamdan çıkar yazar. Sen kimseyi merak etmezsen kimse de seni merak etmez. Ama kendinin merak edilmesini istersen böyle de denklem olmaz. Senle ilgilenilmeli, ilgilenilmezse yazar olamazsın. Şimdi tabii ki burada böyle o dönem için konuşmuş ya da o dönemin şartları, koşullarıyla hareket etmiş bir yazarla karşı karşıyayız. Fakat onun baktığı pencerenin hepsi doğru olacak diye bir şey söz konusu değil. Bugün bir yazar için farklı yazarların hayatlarını merak etmek, bilmek, araştırmak yetmiyor. Bir şekilde yazdıklarının duyulması, sesinin duyulması gerekiyor. Ama öyle bir curcuna, öyle bir kalabalık, öyle bir gürültü var ki bu gürültüde, bu seste, bu keşmekeşte yazarın kendisini, sesini duyurması kolay değil. Evet, bir yazar gelmek istediği yere geldiği zaman artık gitme zamanıdır demiş. Açıkçası kendisinin buradaki ifadesi bence insanın amatör ruhunu her zaman koruması gerektiği yönünde olmalı. Bu da bir yazar için işte ben oldum dediği zaman gerçekten bittiğidir, sonu geldiğidir gibi söylenebilir. Şimdi burada başka maddeler de var. Belki de onu başka bir videoda değerlendirebiliriz. Çünkü videonun çok da uzun olmasını istemiyorum. Bu akşam Çetin Altan'ın tavsiyelerinden konuştuk. Onun farklı bir pencereden baktığını biliyoruz. Biraz böyle sivri dilinin olduğunu da söyledik. Ama edebiyatta kendini farklı bir yere Koymak istiyorsan, ilerlemek istiyorsan bunları da işte göz önüne almak gerekiyor diye düşünüyorum. İnsanın edebiyat içinde, yazarlıkta farklı olması gerekiyor. Kendisini diğerlerinden daha ileriye taşıyacak argümanlar, sebepler, gerekçeler bulması, bir şekilde daha fazla çalışması ve diğerlerinin işte boş durduğu zamanlarda odasına kapanması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü Orhan Pamuk olmak, Yaşar Kemal olmak ya da Çetin Altan olmak kolay değil. Elbette o bana başta söylenen şeyi tekrar edebilirim. Ben böyle bir ailede doğmadım ama yani evet, zor da olsa onların yaptıklarının daha iyisini yapmak için yazarın hayali olması gerekir. Çünkü sadece kendinden önceki yazarların hayatlarına tutunarak, onları anarak, anlatarak bu iş olmaz. Biraz böyle yazarın işte orada risk alması, geleceği planlaması, adımlarını sağlam atması, geleceğe inanması ve o konuda gerekenleri yaparak, fazlasını yaparak o enerjiyi çağırması, somutlaştırması gerekiyor diye düşünüyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.